Evet arkadaşlar, gerçekten çok heyecanlıyım. Mercedes G Class Start Stop uygulamamızı bitirdik. Bu eski anahtarı arkadaşlar, biliyorsunuz bunlarda kontağı takıp çeviriyorsunuz. Artık kontak yok ve muhteşem bir anahtarımız oldu. Kilitlemesi, açması, anahtarsız giriş ve çalıştırması da muhteşem çalışıyor. Hemen gösterelim çalıştırmasını. Şimdi uzaklaştığımız zaman camlar otomatik olarak kalkacak. Aracımız yaklaşınca anahtar cepteyken kapılarını açacak. Tüm bu özellikleri birlikte izleyelim. Mercedes G Class gerçekten çok iyi oldu. Eski anahtarıyla yenisinin arasında dağlar kadar fark var. Nerede o, nerede bu? Aracı stop edip indikten sonra anahtarsız giriş yani Keyless Go aracın camlarını kaldırır, aynalarını katlar, aracı kilitler ve güvence altına alır arkadaşlar. Çok stabil çalışıyor. Şimdi anahtarsız olarak kapının nasıl açıldığını izleyelim. Uzaktan çalıştırması ve şimdi stop etmesi. Bu sayede artık aracınızı anahtarla çalıştırabilirsiniz. Mercedes G Class Start Stop uzaktan çalıştırma, anahtarsız giriş. Müşterimize hayırlı olsun. Efsane güzel oldu.